Merhaba sevgili müşterilerimiz. Beykoz Çiftlik Mahallesi'nde Sakarya Caddesi üzerinde olan müstakil binamızın bahçe katı dairesini inceleyeceğiz. Dairemizde iki tane giriş var. Bir tanesi cadde üzerinden gördüğünüz alanda. Bir diğeri de bu sokak içerisinde hem yaya hem araç girişi var. Bahçemize girdik. Ön tarafımızda böyle bir alan var. Burası bir aile binası. Hemen karşı tarafımızda da bir binamız var. Ama şu görmüş olduğunuz çardak kullanıma dahil değil. Buradan diğer girişi gösteriyorum. Bu alanı mal sahibinin izin verdiği ölçülerde kullanabilirsiniz. Çünkü zaten kendisi üst katta oturuyor. Beraber ortak paylaşımı açabiliyor. Ama kiralık olan yerimiz sadece görmüş olduğunuz, birazdan için inceleyeceğiniz dairemiz. Şurayı kullanmanıza müsaade edebilir. Ediyor daha doğrusu. Şimdi binamızdan içeriye giriyoruz. Elektrik parolarımızın olduğu yer burası. Ve burada da dairemizden içeriye giriyoruz. Girer girmez hemen sağ tarafımızda İçerisi komple yenilenmiş bir banyomuz var. Daha henüz genel temizliği yapılmadı. Pırıl pırıl bir daire. Zeminler de herkes daha yenilendi. Boyası badanası tamamlandı. Burası yatak odası olabilecek bir alan. Hemen yanında daha geniş bir salonumuz var. Mutfağımız da komple yenilendi. Tezgaha gelecek bu hafta içi. Hemen yanında da bir genç odamız daha var. Genç odamızın ters açısı da bu şekildeydi. Aslında odalarımızın ikisinin de büyüklüğü aynı. Dilerseniz bu odada yatak odası olabilir. Dairemiz bu şekildeydi. Detaylar için ofise bekliyoruz.